Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün uzun zamandır söylediğim, ilk başta 15 like deyip sonra 10 like'a düşürdüğüm ablamla Free Fire videosunu çekiyoruz.
Arkadaşlar,
10 like geldi mi bilmiyorum ama gelmemişse de biz yine çekiyoruz yani. Abla başlayalım mı?
Battle Royale'de oynuyoruz değil mi?
BR dereceli Battle Royale aynı.
Tamam, niye o zaman?
Sadece derecesi var. Derece atlatıyor, ödül veriyor. Daha mantıklı bence. Şey yap şey. Hazıra bas.
Bastım.
Heh. Daha yeni bastım. Şimdi ne var? Altın otomatı. Ben bunu niye çeviriyorsam kız mıyım? Ne işime yarayacak bu?
Uf, ben de kostümümü değiştireyim.
Tümünü al. O kostümü ben yaptım sana bir kere. O yüzden değiştirme.
Of, ne alaka? Musab, sen yaptın diye sonsuza dek kostümü yaşayamam ya.
Yaşayacaksın ulan. Petime yemek.
Ya şuraya gelince donuyor.
Gelme o zaman oraya, Allah Allah. Yani hiç mantıklı değil. Nerede benim petim? Petime yemek vereceğim, pet. Nerede pet? Pet. Pet'e nereden geçiliyorlar? Abi petim nerede? Pet. Kuşanma kuşanma. Heh. Aynen. Aa, hareket ettirebiliyormuşuz. Yeni öğrendim.
Oha.
Pete nereden şey yapılıyor ya? Nerede pet?
Benim ekranım dondu.
Bana. Burada mı pet yok? Ben petimi arıyorum.
Musab hadi nereye ineceğiz onu planlayalım.
Oo, daha haritayı görmeden nereye planlayacağız?
Doruk'un yakınlarına inelim.
Doruk gelecek mi o bile belli değil.
Gelir gelir.
Tabi her haritada Doruk geliyor, alışığız. Şimdi ne yapsak? Davet et diyor. Ne? Kimi? Yok. Şimdi petimi arıyorum. Pet, pet, pet. 91 bin. 91 bin ne? 91 bin. İnsan onda bir söyler. Şimdi oha. Nasıl lan?
Musab 2 dakika aldı. 10 saniye oldu. Oh.
Bir şey diyeceğim. Bende bütün karakterler var. Ve ben hepsini açmadım.
Ne?
Bilmem sende de vardır herhalde.
Bilmiyorum.
Benimki kasıyor ya. Niye ben tekim?
Ya abi şu kaplumbağa benim mi?
He, bende de kurt var Allah Allah. Bak benim kurtuma. Birazcık küçük ama olsun. Küçük kadar kurt. Gel. Vili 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 çok lan gitme. Kurtumu ezdim senin yüzünden. Piş. Piş.
Yalnız ismi Flash. O kadar hızlı ki yani.
Aa, ismi Flash. Benimkinin adı da Musab. Köpek değil ama.
<laughs> O kadar hızlı bir şey ki isim Flash koymuşum.
Şimdi atlama sırasını bana versene. TV kulesinin üstüne atla.
Oha şansım. Oha evet, TV kulesinin üstüne atlıyorum.
Abla hayır hayır hayır, yapma yapma. Sakın, aşağı nasıl ineceğiz abla? Sen bilirsin de ben bir şey yapamıyorum. <laughs> Yapma.
İndim. <laughs>
<laughs> Şimdi nasıl aşağı ineceğiz?
İnmeyeceğiz. Kimse bizi buradan görmez ki.
Silah yok.
Tamam.
Güvenli bölge. Böyle boya alamayız. Güvenli bölge var.
Nasıl ineceğiz?
Yere kalkan duvara atıp üstüne mi atlasak?
Abi şaka. <laughs>
Sana dedim atlama diye. Ben şakasına demiştim.
Neyse şimdi güvenli bölgenin içindeyiz.
Ama şimdilik. Unutma, şimdilik içerideyiz. Kır lan şunu.
Mustafa oyun başlar başlamaz yere atlasaydık geri dirilebilirdik.
Aa, atlayalım, dirilebiliriz.
Böyle yakınımıza.
Hadi bay bay. <laughs> Aa, ölmedim. Abla atla atla, ölmüyorsun.
Ölmüyorsun da Musab canının yarısı gitti.
Yani sağlık kiti bastım. Hemen koş, bir tane silah al, koş.
Uf, çok eğlenceli. Tekrar buraya atlamak istiyorum.
He he. Öldü, atla. Allah Allah. Dur, sağlık kitini ben alacağım. Bende can yok.
Burada, aha, burada.
Silah, adam var, adam var, adam var. Hı hı diyorsun, çok da önemli. Biri ateş etti bana ve çok pis canım azaldı. Ölüyorum.
Musab 3 kişi var.
Ölüyorum, ölüyorum.
Ölüyorum derken?
Ölüyorum, yerdeyim, ölüyorum.
Göremiyorum seni.
<laughs> Ya gel, buradayım. Baksana. Hadi.
Sağ ol abla, kaçıyoruz. Böyle yürüyen yer mi olur? Üst kata çık. Can, sağlık kiti lazım. O ne? Oha. O ne? Lan o ne? Aa, YouTuber salonu yapmışlar.
Çabuk sağlık kiti bul. Çabuk sağlık kiti bul.
Yok ki. Olsa alırız. Allah Allah. Aa, pencereden balkonda varmış. Şuradan ben canımı doldurayım dur. Yemek ye. Tamam. Dolsun canım da şu şeylerin arasında bir şey var bence. Ve geri öldüm. Kim geldi beni vurdu?
Musab senin oha elindeki nasıl bir silahsa beni de öldürdü.
Elindeki...
Tek vuruşluk silah. Tek de öldür yani.
He. Neyse çık. Elindeki silah bende var da beni adam bomba attı.
Ben çıkmadım, direkt hazır dedim.
Niye gel? Lobi. Adamdaki silah yani hemen onu bulmamız gerekiyor.
Musab silahın türünü bile görmedim.
Bana ne?
Hazır diyorum ya.
Tamam.
Oha.
Bir saniye, ben petime yemek vereceğim ama nereden veriliyor bilmiyorum.
Ya Musab başlayacağım sen yemeğe.
Ne oldu ya? Petim aç mı kalsın?
Hı. Bak ben petimi ne kadar umursuyorum değil mi?
Ben petimi bulamıyorum ki. Petim sana nasıl yemek veriliyor lan, söylesene. Bu pete nasıl yemek veriliyor? Şimdi onu bul bir de. Şuradan mı? Yok. Abla biliyorsan söyle bak.
Neyi ya?
Pete nereden yemek verildiğini.
Ben Free Fire'da sadece oynamayı biliyorum.
Aha. Burada bir şeyler var. Ney bu? Tamam, sende flash var ama kaplumbağa. Tamam abi. Heh. Buldum sonunda. Sana yemek... Aa, benimki max'mış zaten. Tamam dur, hazıra basacağım da şunu da almak istiyorum.
Bas artık ya. Daha bir dakika 2 dakika onu bekleyeceğiz. Öf.
Aha, yeni petim nasıl abla?
Güzel.
Hı, güzel. Çok kibar. Bence 10 numara.
<laughs> İğrenç duruyor.
Hı.
<laughs> Şakaydı bu, bir şakaydı. Şaka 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 şaka. Bir şey yok, bir şey yok.
Ciddiye aldım, ciddiye aldım, ciddiye aldım. Abi tekrardan peti nasıl bulacağım ben?
Of Musab bulma. Bak
Şimdi bu ne profil?
Benim ekranım donduğu için hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar.
31 tane profilim var.
<laughs>
31 tane hem de. Kıskandın mı?
Ben oyuna girdiğimde donduğu için, ay oyuna diyorum. Ben herhangi bir yere girdiğimde donduğu için hiçbir yere girmiyorum. Şu an boş boş bekliyorum.
Aa, kız kıyafetimi alsam 10 numara olur bana. Silah yok, alamam. Para yok, para yok. Abi siz niye elmasla satılıyorsunuz? Oyunda para yok mu? Şimdi takım kaptanı ben miyim? Herhalde benim. Bilmiyorum ama. Tam da şu şey lambaya basacaktım, neyse.
Ay başladım.
Benim boya sayım daha fazla.
O daha 40 saniye de burada bekleyeceğiz ya.
Oha, abartmasaydın mı?
Öyle yazıyor.
Ne kırkı? Nereden uydurdun lan? Niye hep sensin atlama kaptanı?
Kim?
Bana devret. Aha, atlama kaptanı hep sensin. Sen nereye atlarsan ben de oraya gidiyorum ve sen çok kötü yerlere atlıyorsun.
Hadi tekrar TV kulesine atlayalım. Mezarlığa atlamak istiyorum. Mezarlık.
Sıra evlerdeki şeyin tüpün üst kenarına atlayalım bu sefer de olur.
Olur.
Lan yapma. Hayır hayır. Şaka yaptım lan, şaka. Bak şaka yaptım.
İçine girdiğimizi düşünsene.
İçine giriliyor zaten, Allah Allah. Hayır. Hayır. Hapı yuttuk.
<laughs>
Lan biri daha burada. İn lan aşağı, in.
Musab içine atlasak ne olur?
Bir şey olmaz.
Oha, içine atladılar.
Gel lan buraya.
Musab aşağılarına bir şey alıyorlar onlar.
Abi bir dur. Gel lan buraya. Lan. Ne oluyor lan?
Musab onlar aşağılarına bir şey alıyor. Musab, Musab ölüyorum. Musab aşağı atla çabuk aşağı.
Neredesin? Aşağı atladım.
Aşağı aşağı, onların silahları varmış.
Lan benim niye öldün?
Öldüm bile.
Kaç. Ben de öldüm.
Hemen hazırda, hemen hazırda, hemen.
Tamam dur. Ne oluyor? Ekran dondu. Çıkış.
Uf, bir kere de çıkış demem Musab.
Çıkış demedi. Hazır. Haklama tekrarını almışım da. Aha bu da öldü. Abi bu ne?
Abi adamlar içeri girer girmez silah almışlar.
Dedim sana atlamayalım diye.
Tekrar buraya atlayacağım.
Salak mısın?
Benim akıllanma seviyesi yalnız.
Bence şöyle yapalım. Silah al, aşağı inelim. Hemen ölelim. Tekrar doğunca da oraya atlayalım. Hem tekrar doğunca elimizde bir silah oluyor ya.
Hayır.
Salak.
Islas.
Ama haklıyım.
Ne yapayım?
Ben öyle yapacağım ya.
Hemen ölmem için ne yapmam gerek? Çok atlayalım, bir yere atlayalım. Abi bu adam 10 numara oynuyor. CXR Ahmet.
Hemen arkadaşlık istiyorum.
Atacağım dur.
Ya of saçmalama.
Beğeni yaptım. Arkadaşlık isteği de attım. Şimdi bunu yasaklamak <laughs> istiyorum. Beni öldürdüğün için şikayet edeceğim. Toksik davranış. Hile. Sözlü taciz değil. Onayla. Yasak lan pislik.
Oğlum elinde tava var adamın.
Elinde tava var. Allah Allah.
Ay hadi gir artık.
Adamda ne göz varsa oradaki adamı bile görebiliyor yani.
Değil mi? 30 kilometre öteki adam görüyor.
Dürbün var galiba elinde. 26'da 26 diyor. Yani 26 kişi mi öldürmüş? Oyunda o kadar yok lan.
Boya kalır bu adam.
He?
Boya kalır.
Şüpheli.
Oha adamın şeyine bak.
Adamın silahlarını görüyor musun? Çok güzel. Çantası da 10 numara. Pikachu. Durex. Dur be.
Bu adam boya kalır.
O sırada boya şam ağzını açma. Boya kalır dediğin ölüyor. Şam ağızlı. Bence bu öldürür.
O Şam değil, Şom.
Şom ne lan? <laughs> Baksana dedim sana o öldürür beyazlı.
Şam mıydı?
Ne oluyor?
Bir yer titredi sanki.
Bir ses geldi de anlamadım. Benim evim pirzola.
<laughs> Kim füze attı? <laughs>
Bir yıldır bunu kullanıyorum. Sen de bir yıldır onu kullanıyorsun herhalde. Bir yaşında diyor. <gasps> Benim çantama bak. Çantam çok güzel. Yeni fark ediyor.
Musab şu benim herif şarkısı söylese.
He?
Benim herif şarkısı.
Benim evim pirzola bir. <laughs> Gel. Naruto. Oha. Lan Naruto var. Abi Naruto ekran dondu. Naruto. Fotoğraf, imza, fotoğraf. Habibi, habibi, fotoğraf, imza. Habibi. Para, para.
Şimdi Musab yüksek bir yer söyle bana.
Yüksek bir yer. Yüksek. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Yüksek bir yer.
Musab çabuk söyle.
<laughs> Doğruya atlayalım. Sonra ölelim, yüksek bir yere atlayalım.
Hayır, nereye atlıyoruz biliyor musun? Paçnihok.
Paçnihok. <laughs> Paçinok.
Paçinak. <laughs>
Paçiok.
Porniçok.
<laughs> Pony çok diyor ya. Poçinok lan poçinok.
Poçinok'taki buraya atlayacağım.
Aa şurada yüksek bir yer var.
Hayır ama geçti. Hayır.
La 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 la. Vili vili çok mutluyum. Oha gorelim var.
Hayır. Oha bir daha buraya atlamış. Çabuk silah bul Musab.
Sanki ben halay çekiyorum öleceğim diye. Silah bulmam gerekiyor, onu biliyorum. Lan bana bıraksana.
Vallahi.
Aç gözlü. Aç. Aç gözlü. Lan yerden de bir silah çıkmıyor adam gibi he. Heh, tamam bu işimi görür. Ne yapacağım?
Şimdi güvenli bölgenin içindeyiz.
Şu tabelanın üstüne atlasaydın.
İyi iyi.
Şuradaki.
Öf Musab atlayamadım ki. Çok erken atlamışım ya.
İhiu. Çok mutluyum. Öldürecektim bizi. Neyse.
Ama çok eğlencesi var. Değil mi? Çok eğlenceli.
Çok eğlencesi var. Ölmede aşırı eğlence değil mi abla? Lan kim ateş ediyor?
Dur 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 dur.
Hangi silah o?
Musab ben de göremiyorum. Bugün...
Ben gördüm.
Oha Musab ölüyorum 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 ölüyorum.
Lan abla!
Musab çabuk gel. Öldüm bile.
Geliyoruz. Neredesin?
İyi gelmen çok işe yaradı. Allah Allah.
Sanki benim suçum, Allah Allah. Lan! Nereden ateş ediyor lan?
Abi adamın elinde
Adamı gördüm. Şuradan ateş ediyor.
ve adamın elindeki silah ışınlanmalı silah resmen.
Gel abi. Kafadan vuracak.
Yani lazerli silah.
Gel lan.
İyi en azından adamı görebildim. Ben onu da yapamadım. Musab hadi ölsen de oyuna mı başlasak?
Tamam öldür. Öldür. Ama ben seni öldürmezsem.
<laughs>
Adamın canı çok azmış.
O adamın elindekinden ben de istiyorum. Ben onunla çok güzel dövüşüyorum orada.
Tırpan.
Ha. Ben onunla çok güzel dövüşüyorum.
Ay beni kafadan 290 hasarla vurmuş. Adam 10 numara. Hazır. Benim evim. 16'ya 20 anlamadım lan ben bir şey. 26 kişi kalmış diyor. 16'ya 26 diyor. Adam akıllı orada. Bunun çantası da aynı. Pikachu.
Ya hiç boya alamadık. Arkadaşlar biz normalde hani sürekli boya alıyorduk. Sürekli son ikiye kalıyorduk ama ne oldu bize anlamadım.
He. Video çekince. Geçen de ben video çekmeye çalıştım. Yine hiçbir zaman boya alamadım. Video çekerken karşımızdakiler şeytanla mı değişiyor anlamadım. Adamlar bir vuruyor ama. Kafadan 290 hasarla vurmuş beni.
Tamam artık. Öl. Seninle aynı kişiyi mi izliyoruz?
Hı hı.
Rite 5A değiştir.
Rite.
Aha değiştirdim.
Değiştiremem.
Oğlum niye herkeste aynı çanta var?
Biz eksik kalmışız.
Baksana şuna. Vili vili vili. <laughs>
<laughs>
Ya habibi.
Musab sürekli aynı kişiye denk geliyorsun. Üç kişi arasında dönüp dönüp dolaşıyor.
Bir şey diyeceğim. Rite 5A 753 Max.
<laughs>
Oğlum bu ne? Allah Allah. İkisi de aynı çanta var. Oy, kadın öldürdü.
Kadınlar öldüremiyor mu?
Hayır, kadınlar çok kötü oynuyor.
Ya bir kes.
Küstüm seninle.
Bu arada ben iyi oynuyorum. Kes.
<laughs>
<laughs>
Ne yapsak? Şimdi şu maçta bitsin, videoyu bitirelim. Zaten çok sürmeyecek. En fazla 5 dakika. Plazma. İstanbul Plazma. Samsun MP. Samsun'a silah diyorlar aga. Uuu. Üf, ne haber güzelim. Hadi gel gezelim. Anneanne. <laughs>
Bu ne Musab? Yürüyen ayı gibi. Yürüyen insan gibi. Bu ne Musab? Dört ayak üstünde duran insana benziyor.
Goril o goril. Benim evcil hayvanım nerede lan?
Benim evim pis olan.
Pir. <laughs> Nereye?
<laughs> Yüksek bir yer bul.
Bu sefer bana devret. Ben yüksek bir yere atlarım.
Yo.
Ya bana devret.
İyi hadi hadi.
Heh. Şimdi nereye yüksek lan? Nereye yüksek söyle.
Yo şu sıra evlerdeki depoya atla işte.
Tamam dur. Erken atladım. Harbi diyorum erken. De elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Yavaşla. Geçeceğiz yoksa.
Dur.
Musab şey yap, şey yap, şey yap.
Hayır. Yavaşla demeseydin girmiştik.
Hayır.
Ve burası şimdi nasıl insan kaynıyor gelecekler.
Oha, çabuk silah al, çabuk çabuk topla şuradaki silahları.
Birazdan sömürecekler. Çabuk abla kaçak yoksa ölmeden kalamayız.
Kalırız.
Katı mı cıvık mı? Pasta. Aa, katana buldum. El bombası da buldum.
Katana neydi?
Kılıç. Benim evim.
Birini öldürdüm bu arada.
Biri de seni öldürecek ama haberin olsun. Geliyor şuradan.
Gel.
Dur bir.
Bugün kör oldum. Hiçbir adam göremiyorum bu arada.
Kör oldum.
Musab, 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 Musab.
Oha. Geliyorum. Yetişemedim.
Ya arkadaşlar bugün iğrenç bir gün.
Abi ne oluyor? Adamda ne silah var? Oha.
<laughs>
<laughs> Abi ne yaptı o? Haklama tekrarını izleyeceğim.
Kadınmış yalnız.
Abi bomba. <laughs> Neyse videoyu bitirelim gel.
Ay.
<laughs> Kadınlar mükemmel. Benden iyi dövüşüyor lan kız. Ve sıfır. Neyse. Bir kişi öldürmüşsün. <laughs> Bir kişi. Ben elini öpeyim.
<laughs>
400 hasarla bir kişi.
Musab tepkin çok komikti yalnız söylesin. Oha. <laughs> Ay Allah'ım.
Neyse arkadaşlar, böyle serilerin, böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.